Çalışacaksın. Ölünceye kadar çalışacaksın. Bak dinimize ne diyor? Sanki hiç ölüm yok gibi çalışacaksın. Sanki o günü için öleceksin, ibadetini yapacaksın. Ben bu yaştan ahır temizliyorum. Tabii geçineceğim. Adam ayağı üstüne atacak, ben geçinim diyor. Nereden geliyor? O bolluk nerede? Nereden geliyor?
Bizi vatandaş olaraktan emekliyi sevmiyorlar. Emekliler biz birbirimize düşman olduk. beş bin ona verip buna vermeyecekmiş. Bana da vermesin arkadaş. Ben emekliyim. Çalışmıyormuşum. Çalışana da versin, çalışmaya da. Biz bundan kaybettik. Emekliler birbirini tutmuyor. Sen A parti. Bırakın partici, parti bitti. Benim o vatandaşıma bakacak adam lazım. Nerede öyle bir adam? Bir tek Cumhurbaşkanı, bir tane laf söyleyecek adam yok. Cumhurbaşkanı biz emeklileri niye vermiyorsun? Diyecek delikanlı yok. Verdiğin için iyi olmuştu.
Vermeyeydik, vermeyeydik. Bu zorla mı aldık? Zorla zorla bir şey yapıldı mı?
Verdiğin için çilesi çek.
Yok.
Pişman mısın? Ben şimdi değilim. İyi oldu.
Şükredemiyoruz. Ne kadar zengin olsak o kadar inkarcı oluyoruz. Allah bizi ıslah etsin. Köyde yaşıyorum, reçberlik yapıyorum, çiftçilik yapıyorum. Geçinip gidiyor eskilere göre durumumuz çok iyidir. Yani eskiden bizim gördüklerimiz yoksulluk bugün gözüm önüne geliyor, şükür edemiyoruz. Yani bugüne şükürler olsun.
Eskiden daha mı kötüydü?
Eskiden daha çok kötüydü. Biz burada sırtımızla binalara, beşinci, altıncı katlara kömür taşıyorduk. O da iş bulamıyorduk. E bugün ceplerimiz doludur şükür Allah'a, yani herhangi bir şikayetimiz yoktur.
Emekliler yedi bin beş yüz liraya nasıl geçineyim diyor.
Emekli, biz, ben emekliyim de yok. Ben emekli de değilim. Köylüyüm, vatandaşım, köylü vatandaşım. Uğraşan, bir şeylerle uğraşan geçinebiliyor. Ama oturup da yan gelip yatmakla yemek hiçbir yerde yoktur. Öyle bir, öyle bir, öyle bir kanun yoktur. Herkes çalışacak ki çalışmanın bedelini alacak ki geçinecek.
Çalışıyor adam yedi bin beş lira alıyor diyor sana işte.
Ya adam o emeklidir, emekli olmuş.
Sen ne köyde sen ne köyde ne ekiyorsun da ne kazanıyorsun arkadaş ya?
Ben mi?
He.
Geçiniyorum. Eskiye göre çok geçiniyorum.
Tabii ben de ben de bir çorbayla bir, bir şey yersem geçinin.
Ya ama inkarcı değilim. Hacı emmi ben inkarcı, inkar, ben inkarcı değilim.
Geçin yapmayın yapma. Doğru şuraya şuraya doğru konuşun şuraya.
Değil. Ya ben inkarcı.
Sizin için, benim için, vatandaş için.
Ya ben şimdi bir de
Konuş.
Biz eskiden yaşamıyoruz ki. Yıl iki bin olmuş yirmi üç.
kurban isterse yirmi bir olsun. Ben eskiye göre ben senin
He.
Ben şuraya ben şuradan bak
gibi genciydim, iş bulamıyordum.
Tamam da dayı, eskiden insanlar çift sürüyorlardı.
bir, bir
Ha şimdi de insanlar çift sürelim.
E sürelim gerekirse gerekirse gerek, gerekirse sürelim.
E, makine çıkmış, her şey teknoloji çıkmış. Kurban oldum ya. Öyle şey mi olur?
Gerekirse sürelim ya niye?
Vallahi benim babamlar atla çift sürüyordu.
Biz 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 babamızdan üstün müyüz?
Yo.
Gerekirse süreriz ya.
Ya tamam.
Gerekirse süreriz.
Bak şimdi ben buradan da geliyorum şimdi işim var geldim. Simit alacağım iki saat düşünüyorum on lira nasıl vereyim. Bir de buna düşmek lazım yapmayın ya.
Hacı emmi ben bugünüme çok şükür ediyorum. Bilmiyorum, size karışma.
Tamam şük ya bu şükür ama işte o şüküre bu
Ben kendi şahsıma bugüne çok şükür ediyorum.
Bir şükür sözü
hale getirdi.
Heh,
var dediniz abi.
Ha.
heh, şükür.
Var mı gerçekten?
Var, gerçekten vardır. Ben kurbancılık yapıyorum, hayvan getiriyorum, hayvan satıyorum, malcılık yapıyorum, ahır temizliyorum, bok atıyorum.
Ya bunun parayla parayla işi yok bu adamın ya.
Ha?
Macera yapıyor yani.
Ha, macera olsun bunun işi.
Ben, ha, ben malcılık yapıyorum. Evet, benim ben köylüyüm.
Ben de emekliyim.
Ha, sen emekliysen ben köylüyüm.
Ha, bak lafımı kesme.
Buyurun.
Ben emekliyim, geçinemiyorum evimde benim olduğu halde. Sen ne diyorsun?
Ben geçiniyorum.
Adam
Ben kendi, herkes kendini düşünüyor. Ben geçiniyorum.
adam yedi yüz elli bin lira maaş alıyormuş.
Kurban olayım, sen geçinemiyorsan ben geçiniyorum.
Bak, bak.
Ben kendimi diyorum. Sana karışamam.
Abim emekli maaşı da almadan geçiniyor yani.
He, geçiniyorum.
Vatandaş şunu merak edecek. Nasıl geçiniyorsun abi?
He, ben, ben, ben hayvancılık yapıyorum. Kur, ben kurbancılık yapıyorum.
İşte ben diyecektim kötü yoldan kazanıyor diyecektim.
Ben reçberlik yapıyorum. Geçiniyorum.
Demek ki hayvancılık yapıyormuş.
Bu yaştan ben bu yaştan ben bu yaştan ahır temizliyorum. Tabii geçineceğim. Adam ayağa üstüne atacak, ben geçinim diyor. Nereden geliyor? O bolluk nerede? Nereden geliyor? Çalışacaksın. Ölünceye kadar çalışacaksın. Bak dinimize ne diyor? Sanki hiç ölüm yok gibi çalışacaksın. Sanki o günü için öleceksin, ibadetini yapacaksın. Öyle pes yok.
Bunlar buradaki konuşmalar. Yarın vergi falan verirken ne kadar mal sattın, vergisi nedir? Biraz devlete yardım et dedikleri zaman ya param yok.
Camiye birer tane tosun veriyoruz. Sen ona kızma, camilere birer tane tosun veriyoruz. Sevabımıza, devletimize, devlete vergi düşeni de veriyoruz. Biz zekatımızı veriyoruz. Camilere yardım ediyoruz. Muhtaç olan sahipler el atıyoruz. Biz bu kadar yapıyoruz.
Ölene kadar çalışın dediniz abim. Gençler diyor ki iş yok.
Gençler iş, gençler iş yoksa bana iş vardı. Ben ahır temizliyorum. Bu yaştan çobanlık yapıyorum. Ahır temizliyorum, mala bakıyorum.
Sen kendi, kendi malını yapıyorsun.
İş yok abi ya.
Kendi malıma yapıyorum. Heh, kendi malıma yapıyorum.
Ha, kendi malını yapıyorsun. Ben
E gençler nasıl iş bulacak abi?
Arasının iş, iş çoktur. İş, iş, diğer çocuklar, diğer, diğer çocuklar iş yeri açmışlar, eleman bulamıyorlar, çalıştıramıyorlar.
Ya iş çok da o fiyata yapılacak iş yok dayı.
peki ben geleyim çalışayım.
Hı hı.
Emekliyim ben. Çalışayım hadi.
Hadi. Kaç para yemeğe verecek?
Erkekçe hem de. Hem de erkekçe geleceğim.
Kaç para yemeğe verecek? Yemeğe kaç para?
Benim gibi sen git ahırı temizle, çalışacaksın, kazanacaksın. Benim gibi ahır temizle, ahır temizle. Ben bu yaşımdan el arabasını iteliyorum. Sen de onu yap, sen de geçinirsin.
Üniversite mezunu da diyor ki ben ağır mı temizleyeyim diyor abi.
E ben temizlerim. Ben yetmiş yaşında temizliyorum, niye temizlemesin?
Ben üniversite okuyorum diyor adam.
Ben yetmiş yaşındayım.
Bak bak.
Ya temiz, temizliyorum ya o temizlemesin.
Ben ben beş yüz tane davarın sahibiydim.
Evet.
He.
E, beş yüz tane davarın sahibiydin.
Anlıyor musun? Onun elli sekiz tane sığırım vardı.
Heh, heh.
Hepsi gitti.
Ama sen keyfine sattın, geldin, yerle, sen geldin rahata yerleşmek istedin canım.
Bak şimdi.
O başka, ben.
Benim diyeceğim şu.
Benim bitmiyor.
Davar gütmesini de, sığır beslemesini de gayet iyi biliyorum. Sen belki yaşın kaç senin bir defa ya?
yetmiş yaşındayım.
Ha, benden iki yaş büyükmüşsün.
Ha.
Biz o yolları geçtik.
Geçmeyeceksin, devam edeceksin.
Peki abim durumlar kötü mü?
Niye geçtin?
Vatandaş diyor ki eskiden emekliler maaş alamıyordu, açlık alıyordu diyor. üç ayda bir alıyordu maaşı diyordu.
O
otuz senedir emekliyim ya.
Evet.
Hiç öyle bir şey duymadık. Nereden çıktı bu? Ya hepsi yalan.
Hepsi uydurma. Siyasetin oyunu bunlar. Bizi vatandaş olaraktan emekliyi sevmiyorlar. Emekliler biz birbirimize düşman olduk. beş bin lira veriyor buna vermeyecekmiş. Bana da vermesin arkadaş. Ben emekliyim. Çalışmıyormuşum. Çalışana da versin, çalışmaya da. Biz bundan kaybettik. Emekliler birbirini tutmuyor. Sen A parti. Bırakın partici. Parti bitti. Türkiye gidiyor. Elden parti. Bırakın artık partiyi. Bana parti değil. Benim vatandaşıma bakacak adam lazım. Nerede öyle bir adam? Bir tek Cumhurbaşkanı, bir tane laf söyleyecek adam yok. Cumhurbaşkanı biz emeklileri niye vermiyorsun diyecek delikanlı yok. Bütün emeklileri aldığı şey, milletvekilinin, milletvekilinin aldığı vakit haram olsun.
Bu adam zorla mı aldı? Bu adam zorla mı oyumuzu aldı? Biz verdik biz.
Verdiğin için iyi olmuştu.
Vermeyeydik, vermeyeydik. Bu zorla mı aldı?
Verdiğin için çilesi çek.
Zorla zorla bir şey yapıldı mı? Yok.
Pişman mısın? Ben şimdi değilim. İyi oldu.
He, e ben de öyle diyorum.
Hadi selam söyle.
Vermeyeydik. Ama verdik, niye verdik?
Verdiğin işte olsun.
Allah Allah. Madem beğenmiyorduk yirmi senedir niye veriyoruz?
Bak dayı.
Ver Allah'ım ver, ver Allah'ım ver.
Bak dayı ben sana söyleyeyim mi? Bak ben C H P'den yüzüm gülmedi. Gülmedi. A K P sayesinde yüzüm güldü. yüz lira aldım mal şu anda iki trilyon. Allah bereket versin. C H P bana vermedi bunu. Ben şu anda da param da var, pulum da var. Aslan gibi yaşıyorum. Yok diyor diye bir şey yok. Arabam da var.
Biz ne diyoruz?
O zaman sorun ne abim? Niye beğenmiyorsun abi?
Hiçbir sorun yok. Hiçbir sorun yok kardeşim. Sorun bizde. Hayatı yaşamayı bilmiyoruz. Bir, birlik olmayı bilmiyoruz. Kenetlenmeyi bilmiyoruz. Vatandaş olarak bir kenetlensek var ya. Emekler şu anda toplanalım. Vallahi parti kurarız. Hükümeti de ele alırız. Ama nerede? Sen sağ hükümet, sol, sol hükümet. Lanet olsun sağ sol hükümet ya. İstemiyorum artık. Ben vatandaşım kardeşim. Bana bakacak aslan gibi bir tek adam istiyorum. Benim başımda duracak. Emekli olmuş. Artık ben hani takım tutar gibi takım tutuyoruz. Fenerbahçe istemiyoruz ya bunu. İşte biz bu yüzden yirmi senedir yokluk mu? Yok. Elhamdülillah sağ olun. Ama yeter.
Şimdi burada particilikten bahsetmedik, geçimden bahsettik.
Abim ama
Şimdi geçiniyorum ben. Adam diyor sen nasıl geçiniyorsun? E geçiniyorum.
Ya
Ben memnunum, ben razıyım.
emekliler de diyor ki otuz yıl önce daha kötüydü diyor.
Ben particilik yapmıyorum ki.
Yalan.
Deprem parasını diyor emekliye verdiler.
Ya ben parti, ben
Yalan.
Emekliler maaş alamadı diyor
yanlış değilim.
Yalan bak doksan yedi emekli oldum.
abi.
Genç yaşta emeklilerdenim. Hiç öyle bir şey olmadı. Az aldım, aldım maaşımı. Bunu söyleyenler yalan söylüyorlar. Birbirine düşürüyor milleti. Aldık kardeşim. Gelsin karşıma bir tane. otuz sene önceki emekli. Ben gidiyorum hala bak doksan yedi emekli oldum. Öyle bir şey yok. Bunlara kanmayalım. Bunlar bizi aldatıyorlar. Yalan söylüyorlar. Bunun için işte bu parti gitsin, bu parti gelsin. Kesinlikle öyle bir şey yok. Ama az aldım, aldım. Yani A K P'den önce de ben emekliyim. doksan yedi oldum A K P iki. Yani böyle bir şey yok yani. Buna inanmayalım. Yani vatandaş da birbirine kanmasın ya. Yani
şefim ya, ben bir şey söyle söylemek istiyorum. Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan. Ben tanıyorum kendisini de. Bak dinle. Her şeyi yapıyor, evde tereyağı, kö- kömüş yağıymış, bilmezsin ne balıymış yiyor da. Acaba alt tabakadaki insanları, bu emekli parasıyla geçinemeyen insanları bunlar da yiyor mu diye düşündüm acaba? He?
yedi milyarla geçinsin kendi.
Gelsin kendisi geçinsin.
Geçinsin geçinsin.
He.
Geçinsin.
Vereyim o zaman parayı.
Günah günah. Müslüman ülkemiz, babanın elinde çanta var böyle. Çocukları bölük bölük içinde getiriyor. O kadar derim oğlum.